Evet. Sayın Başkanım, Allah kabul etsin. Kolay gelsin.
Evet, bugün tabii İslam alemi için çok önemli bir gün. E, Deşti Kerbela'dan bugüne kadar tarihimize yansıyan bir acının matemini tutuyor Anadolu'da insanlar. E, Alevi toplum için çok önemli bir gün. İslam alemi için çok önemli bir gün. E, biz e, Maltepe Belediyesi olarak bu kardeşlerimizle can cana, cemal cemale barış aşı olarak bildiğimiz aşurenin dağıtılması için bütün Maltepe'liler adına, Maltepe'de yaşayan beş yüz bin insanımız adına Maltepe Meydanı'nda bir e, kazanları kurduk, aşuremizi pişirdik, insanlarımıza dağıtıyor. Diliyorum bu aşure birliğimize, beraberliğimize, dostluğumuza, kardeşliğimize, geleceğimize katkı sunsun istiyorum. Çünkü hep söylüyoruz, adlarımız farklı, soyadımız Türkiye, başka Türkiye yok. Bu Türkiye'de hep birlikte yaşayacağız ve birlikte bu ülkenin kalkınmasına imza atacağız.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkürler.